Orkidemizin kökleri şu anda kuru. Yıkamamıza gerek yok. Normal, sağlıklı bir şekilde kökleri, hiçbir sıkıntısı yok. Direkt toprağa geçirebiliriz. Biraz toprak geri alalım. Şimdi ekim yaparken şu kökleri dış saksının yanlarından görünecek şekilde yanlara doğru açıyoruz. Kökler güneş ışığından beslendikleri için bunları yanlardan görünecek şekilde koyuyoruz. Toprağını ilave edelim. Bir de birkaç hava kökü de dışarıda bırakıyoruz. Orkidenin toprağa adapte olabilmesi için. Toprağımız Abant torf. Ben Abant torf kullanıyorum. Toprak nemli. O yüzden ekim yaptıktan sonra sulamıyorum. 10 gün sulama yapmıyorum. Çünkü toprağın nemi orkideye yeterli oluyor.
Evet. Göründüğü üzere kökler yanlardan görünüyor. Ekim bu şekilde yapıyoruz. Fazla gövdeyi boğmadan düzgün bir ekim yapıyoruz. Diğer bir orkidemize geçiyorum. Kökleri çok hırpalamadan alabildiğimiz kadar ağaç kabuğu, orkide toprağını alıyorum üzerinden. Bunun da kökleri kuru. O yüzden ekim yapabiliriz. Normal şartlarda orkide kökleri eğer ıslak olmuş olsaydı onları sirkeleyip kurutup daha sonra toprağa ekim yapacaktık. Altta birkaç tane küçük olan yaprakları da alıyorum. Bunu da aynı şekilde kökleri yanlara doğru alıyoruz. Saksı dışından görünecek şekilde. Gevşek bir ekim yapıyoruz. Çok hafif gövdesine bastırıyoruz. Çok hafif ama. Daha sonra Bu şekilde ekimi bitiriyoruz. Gördüğünüz üzere bakın gövde açıkta kalacak. Hiçbir şekilde gövdeyi boğmuyoruz. Bu şekilde fazla bastırmadan gevşek bir ekim yapıyoruz. Gördüğünüz üzere kök dışarıdan belli. Buradan beslenecek. Daha çabuk büyümesini sağlayacak ışık. Ekimimiz bu kadar. Teşekkür ederim.